Evet, şimdi ben bir şey anlatayım. 8 saat, 10 saat, 15 saat Macahel yollarında, hedikler ayaklarımızda, azığımız cebimizde, sırtımızda yükümüz. Saatlerce gezdiğimizde işte böyle ufaktan nacaki dediğimiz bununla yarardık. Ateş yakardık, mola verirdik. Neden? Dinlenmeden 8 saat, 10 saat, 15 saat hiçbir zaman gezilmez arkadaşlar. Onun yanında şimdi birazdan göstereceğim. Kuruti dediğimiz kuru peynir. Ondan sonra yapacağım şimdi bişi. Yedir beşi, gez Macahel dağlar işi. Bu başka çare yok idi. Buralar hep ıslanırdı. Kenar köşe. Yedek elbisen olsaydı bile değiştiremezdin. Biz talebeyken mola verdiğimiz yerde titrerdik böyle. Ufak ufak çocuklar. Güya biz lise talebesi, büyük çocuklarmışız gibi, büyük delikanlıymışız gibi. Yanımızda ufak ufak ortaokul talebeler, çocuklar. Ve büyüklerimiz bizim sanki çok büyüklermişiz gibi. Böyle yapın çocuklar. Yolda kalmayın, yolda yatmayın. Bak donarsınız, yolda kaldınız mı üşürsünüz, bilmem ne. Öyle yıllarımız Macahel dağlarında geçti. Diyoruz ki bir an evvel tünelimiz yapılsın. Bu çileden, bu ızdıraplardan kurtarsınlar bizi.
Evet.
Macahel'in tereyağı olmazsa olmaz diyoruz. Her zaman her yerde söylüyoruz. Tereyağsız da bir şey olmaz diyoruz. Bu Artvin'in güzelleri ne ile beslenirler, ne ile beslenirler? Tereyağı ile beslenirler, bişi ile beslenirler, bal ile beslenirler. Size bir kar tatlısı da yapayım mı? Allah! Bu güzelim boçkadan vurgula.
Bu yenmez mi ya tereyağı? Yaylaların tereyağı. Maçahel'in yaylası, Şavşat'ın yaylası, bu Sakorya'nın yaylası, Şavşat. Tepe başına selam olsun. Sakorya'nın Osman Dadı, emekli ormancı Osman abimin yağıdır. Sakorya'da yapmıştır, yaylada. İsrafil bunu da benden bir şey yap ye dedi. Ve Artvin Borçka'dan selam olsun diyoruz. Ne güzel. Bu bir şey de yaptık mı bir şey de şeyle yeniyor. Balla, bal. Tabii.
Yağı biraz kızartsaydın onda öyle daha güzel olacaktı.
Hı?
Yağ biraz kızaracaktı, yanacaktı. Cız diye ses geleceğiydi. Acemi.
Bu sefer <laughs> Şey yanar erken.
yanardı.
Şimdi gazı kızarır o şimdi.
O zaman bu şekilde yağı çekiyor.
Yo, o ama tereyağında dediğin gibi olmaz. Tereyağı öyle olursa yanar.
Şimdi bu sefer de mideyi yakar.
Tabii. Gibi yap abi. Kayıt.
Aralarına ekleyeceksin ki lezzetli olsun da. Buna derler çiçine bak. Nasıl da çiçin da? Bunu bilmeyen olmaz. Bunu şimdi bir şeyle lezzetli olur.
Abi sen bunları ne ara hazırladın ya?
Abi benim işim budur.
Biz orada beklerken.
Abi yedirmek benim işim.
Teşekkür ederiz abi.
Ama yerken de iştahım olmayana da iştah veriyorum. Şimdi bir de esas dur.
Arkadaşlar bir yandan da ateş yanıyor.
Ne var biliyor
Burada ahşap teknede hamur da var arkadaşlar.
Şimdi Evet, bu da işte. Ay gidi. Şimdi diyecekler ki ya bu herkese üretenler 500 kilo, 1 ton. Ha bu gazeteci arkadaşlara birer kilo ayarlasın ki neden biliyor musunuz? Bunlar reklam yapmazsa siz satamazsınız.
Eyvallah.
Bu güzeldi ya.
Eyvallah.
He.
Hakikaten.
Aha, şimdi bak. Allah.
İşte Maçahel balı böyle ama biraz fazla oldu ama şimdi biz götürürüz. O bişi var ya, yedir bişi, balla ye işi. Aha. Bak şimdi Abi Hedik'ten şimdi.
Abi konu Hedik'ten nereye geldi abi? Hedik çekecektik Sürpriz yaptı.
Bir dakika dur şimdi Turgut abinin Bir dakika Turgut abinin borç დღეს კაი ბიჭები არიან ესენი გურჯიჯებ თქვა. Bunlar gerçekten var ya. Kaptılar beni dükkandan. Dediler ki haydi gidiyoruz nereye? Ben de zannettim Maçahel Dağı'na. Ya ben biraz rahatsızım falan. Yok oraya götürmeyiz dedi. Tünelin başına gelenler tünel yapılırsa bunlara orada öyle güzel bir sürpriz yapacağım ki. Bu gazeteci arkadaşlara, Ziya Akildiz'a, ondan sonra Saydan Meydan'a, ondan sonra bu Turgut abi olsun. Bu Hakan zaten yani He, Maçahel'le kaydettim yani.
Maçahel'den.
Kaç sene Bir de Gürcistan'da da ღმერთმა ლამაზად გვამცხოვროს, გვამყოფნოს.
Bu arada bizim Gürcüce konuştun. Gürcistan'dan da çok takipçilerimiz var.
გურჯი მეც ჩემი ნენეს ნენეი გურჯი ჩხუტუნეთელია. მეც იქაური ვარ დემექტურ გურჯი ვარ ჩვენ მაჭახლელები ვართ. მაჭახლი ექსი სოფელი ისე დამწყრევლი ვარ თოვლ მაგ დაგვამწყრია გათოვლდა მის 2 3 4 ძველად 5 ემატებოდა ემატებოდა იჰალობა გამოწეული გვაქვს რომ ბიჭებო კარგად იყავით ღმერთმა ლამაზად გვამცხოვროს. Herkese saygılar o Turgut abi.
<laughs>
Vallahi arada bunu da diyor ki ya arada ağzıma bir şey verin bir şey verin abi.
Ver abi, şöyle Ah, tamamdır.
Sen onu ver. Dur bir dakika şimdi. Ama aslen şöyle diyeyim. Yani bunlar da yerde bana ne olmuş?
<laughs> Payadana pay kalmıyor abi.
Abi Turgut abi.
Yani.
Birer tane teşekkürüm var. İkinize ayrı ayrı vereyim yoksa
Yo yo aynı anda çekiyoruz zaten.
aynı anda vereyim.
Söyleyebilirsin.
Yok, ikinize teşekkür ediyorum. Gerçek güzelmiş bu bir şey bari.
<laughs> Beğendin abi.
Ben de dedim ki, Hı hı.
Evet İlker Turhan Avadan, Cihan abi, Cihan Galatalı, Levent Ustabaş, Haydar Bülbül. Çok teşekkürler. Yayını izliyor birçok dostumuz, arkadaşımız.
Ha. Buna derler kuruti.
Arkadaşlar Kuruti. Şuradan hemen ahşap kaplardan az. Ya kusura bakmayın böyle hani canlı yayında göstere göstere yiyoruz ama asıl amacımız farklıydı. Spontane gelişti.
Bu ya hedikle girdik, bir şeyle çıkıyoruz.
Biz şu hedikleri çekiyorduk arkadaşlar. Hedik ve kıl çorabı bakın. Kıl çorabı.
Yün çorabı karışık.
Yün çorabı, kıl çorabı. Bu arada eğer yün çorabı ihtiyacınız varsa sevgili İsrafil abi Borçka'da Maçahelli Yorgancı diye tanınıyor, biliniyor.
Dolu dükkanda abi.
Kıl çorabı, yün çorabı, hedik bu gördüğünüz ahşap kaplar. Ne lazımsa otantik, orijinal.
Zannetmeyin ki İsrafil para kazanıyor diye. Yarısı zaten hediye gidiyor arkadaşlar. O hediye onu götürüyor da aracık böyle 50 lira 100 lirayla. Diyorum ki böyle otantik kaplarda yiyin.
Yani çorba kaynasın diyorsun İsrafil.
Güzelce sağlıklı olun, sağlıklı yiyin. He?
Çorba kaynasın diyorsun ara sıra yani.
He çorba kaynasın, çorbaya su dökmesen çorba yanar yani. Tüpün içinde aradan ben de.
İsrafil abi diyor ki ben bunları hediye ediyorum. Siz de hediye edin ki ben para kazanayım diyor.
He. Siz de sevdiklerinize hediye edin. Aşklarınız vardır, Kızınız vardır, torununuz vardır, gelininiz vardır. Arada bandır. Ama yanlışlıkla eşlerinizi kızdırmayın dedi. Eşlerin dediklerini yapın, yoksa bunu kafanıza geçirir. Çok tehlikelidir.
Bu.
Yani
Evet.
Hakan'cığım.
Bu arada şu hamur teknesini gösterelim bak abi. Tekne de Akşam.
Aha. Neye kullanılıyor diyordunuz ya. Aha.
Evet.
Bak. Bak bununla bir şey yapılır. Bunların büyükleriyle de arada bunu pişirelim. Dur.
Evet, onu da gösterelim abi. Bu arada yayını paylaşabilirsiniz sevgili dostlarımız, izleyenler. Cihan abi, Cihan Galatalı. Gürcistan hamuru bir şey haline getirecek.
Ha, biraz yanması lazım abi.
sevgili Ateş söndü abi.
Evet, İsrafil abi, bugün biraz uğraştırdık seni ama.
Abi güzel, biz de sizlere teşekkür ediyorum. Gazeteciler olmasa bu tür insanların internete girdikleri zaman hoşlarına gidiyor. Sizin sayenizde.
Evet.
İzlemeleri de çok güzeldir. Aa, böyle ayaküstü işte bir şey yaptık. Kuruti, bilmem peyniri, efendim bali, hem stres attık hem de böyle herkese tek ricam şudur. Değmez iki günlük dünyada incitmeye. Bugün varız, yarın yokuz. Yemeyelim kul hakkını kimsenin. Allah affetmiyor. Gene de biz yalvaralım Allah'a, bizi affetsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Evet Hakan, gazeteci arkadaşım Hakan Aydın.
Evet.
Günü değerlendirir misin Hakan? Ne yaptık bugün? Neler yaptık? Güzel şeyler yedik, içtik. İsrafil abinin sayesiyle.
Abi o kadar güzel şeyler yedik ki tadı hala damağımda ve <laughs> hala yutkunuyorum.
Evet.
<laughs> Kusura bakmayın lütfen. Şimdi bir dergi için çalışıyoruz. Kapak fotoğrafı çekmek için geldik. Artvin kültürel anlamda o kadar zengin bir yer ki yemeğiyle, giysisiyle, müziğiyle, işte insanıyla, doğasıyla Artvin çok zengin bir yer. Dolayısıyla burada bir dergiye, bir web sayfasına, bir gazeteye, bir televizyon kanalına içerik üretirken aslında zorlanmıyoruz. Şöyle zorlanıyoruz. Acaba hangisini yapsak, hangisini çeksek, <laughs> neyi yapsak diye zorlanıyoruz. Yani seçenek o kadar fazla, onu demek istiyorum. Şimdi sevgili İsrafil abi bugün bize bu hediklerle geldi ve bu hediklerin çekimini yaptık.
Evet.
Arkadaşlar şu an Türkiye'de ağır kış var. Türkiye'nin her tarafında, batıda belli bölgeler haricinde neredeyse çok yoğun bir kar yağışı aldı Türkiye. Ve geçmişte hala da gerçi günümüzde de bu aparatlar olmadan arkadaşlar kar üzerinde yürümek imkansızdır, zordur. Yürürsünüz ama helak olursunuz, mahvolursunuz, yorulursunuz. Ama bunlar olduğu zaman hedik diyorlar buna.
Özellikle askerler de kullanır bunu. Kışın zor şartlarda operasyonel faaliyetler yürütürken askerler, polisler, neyse güvenlik birimleri, bunların daha farklı versiyonları vardır ve kullanırlar. Ama taşrada, Anadolu'da veya Karadeniz'de yüksek kesimlerde, Güneydoğu'da, Güneydoğu Anadolu'da her yerde insanlar belki birebir bunun gibi olmasa da benzer amaca hizmet eden bu tarz aparatları kullanıyorlar. Biz de bugün dergimizin 08 Artvin dergisi için bu hedikleri konu alarak Maçahel Tüneli'ni de işin içerisine biraz katarak ve yerelde yediklerimizi, içtiklerimizi de biraz konu alarak belgesel tadında bir dergi için bir yayın hazırladık. Bugün onun için buradayız. Ben size de teşekkür ederim bu yayında bize yer verdiğiniz için. Aynı zamanda bilmeyen, görmeyen, özellikle yeni kuşaklar için, genç çocuklarımız için, gençlerimiz için bu aparatı da tanıtmış olalım. Karda rahat yürümek istiyorsanız ve böyle zor, Anadolu'nun zor coğrafyalarında yaşıyorsanız, eğer plaza hayatı yaşamıyorsanız, şehirde yaşamıyorsanız evinizin bir köşesinde mutlaka bulunsun. Nostalji olsa da bulunsun arkadaşlar. Bugün olmaz ama yarın bir gün bir şey olur, lazım olur arkadaşlar. Kış şartlarında bir yerden bir yere hareket etmeniz gerekir. Bizim büyüklerimiz, anne babalarımız bize hep şunu öğrettiler. Hani bugün şartlar iyi olabilir ama yarın ne olacağını bilemezsin. Bağına bahçene sahip çık, tarlana sahip çık, evine sahip çık. Geçmişine, bilgiye, geçmiş bilgilere, kadim bilgilere sahip çık. Bu da aslında kadim bir kültürün, kadim bir bilginin elimizdeki somut kanıtıdır, delilidir. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün şehirlerde rahat yaşıyor olabiliriz ama yarın başımıza ne gelir bilemeyiz. Yok olmaması gerekiyor. Bunu insanlar vaktiyle lazım olduğu için bu dağlarda, bu coğrafyalarda yaşadıkları için ve o yaşadıkları zorluklardan hareketle bir şeyler ortaya koymuşlar. Bunu üretmişler. Lazım olabilir, mutlaka bir köşede dursun, alın diyorum. Teşekkür ederim.
Dur şimdi. Yapamıyor.
Evet, İsrafil abi malzemeleri topluyor.
Ben şimdi bunu Bak bağlamış adam, daha nasıl giyeyim daha.
Hey.
Günü bitirdik ve
Bağla. Aç.
Az sonra dönüşe geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Yanlış yap. Fazla gelme. Geri git. Gel, gel, gel. Tamam, biz döneriz hadi.